Evet, şimdi binamızın demir kapısını takıyoruz. Gördüğünüz gibi ustalar şimdi kapıyı montaj yapacaklar. Ya bak şunu bile ben uydurdum yani, anladın mı? Şu anda burada biz tek aile gözüküyoruz. Daire. O yüzden dışarı koydular. İçeride panom da var. 5 ne deniyor? Saatlik panom var. Geçen sene bir de buna masraf yaptırdılar devlet bana. Neymiş? Ben tatile gidersem kapıyı okuyamaz mı? Sanki gittim mi 20 sene gelmeyeceğim. Dur oğlum.
Söktük ya abi kapıyı şimdi. Şimdi dayı sen gene kapıyı kapat.
Sen abi asıl.
Sen şimdi kaynak malzemeni al eline. Ben sana yardımcı olacağım şimdi dayı. Sen şunu bir al. Oo, bu küçükmüş. Dur.
Hadi onu beri gel.
Çek abi, çek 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 çek. O hangisi? Pens mi o?
Bu şu toprak olan da. Ama ben bir... Neyse şunu kapatalım mı?
Pensin de orada.
Musa.
Dayı sen onu kapat, ben sana şimdi şuradan...
Şurayı.
Yok onu kapatma.
Şunu.
O bizi iş yaptırmaz. Ya da yaptırır mı?
Bunu kapatacağız ki ona göre kapının.
Ona göre değil abi. Sen dur. Sen şimdi şu kapımızı bir kapat. Korkma ben tutuyorum evvelallah. Yavaşça kapat.
Öyle değil mi? Bunu da kapatacağız ki ona göre.
Tamam onu da kapat o zaman. Dur.
Ne mesela?
Ama o zaman teraziyi alamayız. Dur sen şimdi. Sen sadece şunu tutacaksın.
Abi terazi alacağız bu boşluğunu tercih.
Dur sen kardeşini dinle sen bir dakika. Bak şimdi. Sen oradan teraziyi koy şimdi şeye, şuraya. Dikey teraziyi koy abi. Ben azıcık gittirdiğim zaman ne kadar geliyorsa o kadar şey olacak işte. Değil mi? İyi mi şu anda terazisi?
Bir daha.
Dur, o zaman şey yapacağız. Bir dakika. Oraya da bir tahta çakacağız, düzelteceğiz.
Tabii.
Dur, hemen tahtamı getireyim ben. Bir dakika. Keser bir.
Ben diyorum ki burayı kapının.
Keser orada mı orada? Dur, oraya bir tahta kama çakmadan toparlayamayacağız. Bir dakika dayı. Yardım edeyim.
Bak alt gelir. Alt Musa.
Dayı alt gelmeyecek. Sen şu an yanlış bakıyorsun.
Bak bak. Görüyor musun?
Dayı öbür alt gelecek.
Ha öbür alt, bu alt mutlaka gelecek yani. Bu. Keski yanında mı dayı keski?
Dur. Mesela az bir yardımcı olacağım şimdi. Bak. Bak şimdi. Abi.
Çak oraya.
Sen şimdi oradan kapıyı şey yap.
Çak.
Şu demirlere falan değerek şey yapsın. Kestik ya. Orada teraziydi. İleri geri terazisi öyle. Şimdi sağa doğru.
Tamam onu biz oradan başka şeyden bir şey veririz.
Ters şimdi. Şimdi şu kapıyı aç. Şunu. Şunu bir aç abi. Bak sen şimdi kapının alnından teraziye. Şuraya. Heh. Nasıl şu an?
Bir daha.
He? Biraz daha vurursam çok gelmiş olacak. Böyle iyi.
Çok gelecek bırak. Vurma.
Böyle güzel. Ha şimdi dur. Şimdi şuraya bir terazi koy. Bir dakika dayı. Dayı bir dakika. Kafan azıcık bir şey.
Değil.
Ha?
Hadi.
Bura niye bu kadar açık ya? O zaman kapıda bir anormallik var.
Yok.
Onun da olmayacağına göre.
Ali abi dur. Ali abi. Alayım ya onu yanına. Al dersen alayım.
Bilmiyorum gerek var mı?
Ya o gerek yok. O ne olacak şimdi sıvıya.
Boş ver, bir daha şey yapıp durma ya.
Şimdi sıvayacağız zaten. Çekmecede çalışıyor.
Oha.
Ses yapma oğlum.
Bu dedi ki muhtarlığa soyundum kazanamam dedi. Lokantacı.
Evet.
Adama pano işlerini falan yapıyor.
Evet.
Ya Salim abi söyle diyor ya muhtarlığına ne uğraşacak yazık ki adam ne güzel işi var diyor. Bırak diyor muhtarlık falan yapmasın bu diyor.
Bir daha söyle de girmesin.
Diyor Selam ya söyle de diyor. Hakikaten diyor muhtarlığa girmesin. Allah Allah.
<laughs>
Bilmem ona ne oluyor.
Adam seni sevmiş ki o yüzden diyor. Abi gerçekten muhtarlıkla uğraşamazsın ki. Ya eskiden muhtarlık
Her gün her gün ayrı bir dert ya.
köyde güzel idi. Çünkü köyde herkesi sanıyorsun. Kimine nazın geçer, kimisine gücün yeter. Ama burada hiç kimseye gücün yetmez abi.
Ya
Şapkanı tak öyle gel.
İnsanlar hep acayip oldu.
Bu ne?
Bilmiyorum.
Bu ne yaptı?
Bilmiyorum oğlum.
Buradaki altındaki bayrak ne?
Bilmiyorum oğlum dedim ya, daha ne kadar söyleyeyim.
Gösterdim ya.
Bakmadım ki.
Bak. Neye benziyor bakınca?
Bakamam şu an. Şu an bakamam.
Bak. Bak bakınca neye benzer?
Önemli değil.
Su donmuyor ya şeyden dolayı bu. Şimdi herkes kullanıyor ya abi. Günün her anında gece bile. Orada basınç oluşuyor. Basınç büyüyüp düşüyor, tamam mı?
Evet.
Arkadaşlar binamızın giriş kapısını yaptırdık. Camı takılacak. Montajı bitirdik. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip like atmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.